Evet sayın izleyiciler, bugün 29 Ocak 2014 Kırıkhan ilçesinde Alibeyçağılı köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Ahmet Şengel'e kaç dönemdir muhtarlık yaptığını, muhtar olma amacının ne olduğunu soruyoruz. Evet Ahmet Bey.
Köyümüze muhtar olmamızın amacı köyümüzde büyük sıkıntılarımız vardı. Bunlara giderilmesi için artı gençlerimize örnek olarak önlerinin açılması için şeyde bulunduk. Ama maalesef doğru sözlerimizden dolayı vardığımız zaman
Hizmet almak istediğimiz zaman.
hizmet almak istediğimiz zaman adamlara her şeyimize mani oluyor.
Hizmet alamadık mı efendim?
Alamadık.
Yani bu Alibeyçağılı köyümüz Kırıkhan ilçemizde hizmette unutulan bir köy mü efendim?
Evet.
Evet. Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi böyle köylerimizi tanıtarak, yetkililere de seslerini, köyümüzün sesini duyurarak hizmet yapılmasını sağlamak. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'nin birinci amacı bu arkadaşlar. Onun için biz de buradan Sayın Valimize, ilçe kaymakamına ve yeni belediye başkan adayına sesleniyoruz. Çünkü bu köyümüz 30 Mart'ta yapılacak seçimlerden sonra mahalle olacak.
Evet.
Bundan sonra il özel idareler kalktığı için belediyeler bu köyümüzün eksik olan hizmetlerini yapacak.
Evet.
Biz de buradan yeni seçilecek olan belediye başkanına şimdi köyümüzün sorunlarını muhtarımızdan dinleyeceğiz. Evet muhtarım, ne hizmet yapamadık?
Şimdi bazı konulardan mesela bize dediler ki 2013 yılında bütün parkesiz yer bırakmayacağız dediler.
Evet.
Bunu söyleyen milletvekilimiz. Ama maalesef vermiş oldukları parke taşı, kilit taşı yani.
Evet, parke kilit taşı.
He. Yapacağımız 300 metrelik yolun bitiremedik.
Yarın orasını güzel bir şekilde resimleriz efendim. Yani.
Artı 3 seneden beri kırıcı istiyoruz. Alan Yaylası'na bir yolumuz var. 54 yılında açılık bu yol.
Evet. Biliyorum Alan Yaylası.
1954 yılında.
Evet efendim.
Evet. Bu yolumuzu dedik ki atamız dedemiz burayı kazma kürekle yapmış.
Evet.
He. Biz de bunların yapmış olduğu yolu yani çalışır çalışır bir vaziyete getirelim dedik.
Biraz genişletelim.
Sağ olsun, Allah razı olsun, bundan önceki dönemdeki milletvekilimiz Abdülhadi Kahya.
Evet.
Buna tamam dedi. Ben dedi bu yolu dedi açtıracağım. Art dedi bunu dedi çevre yol programına da aldıracağım dedi. Ama maalesef o seçilemedi.
Evet.
Bu seçildi. Buna da işte biraz açtırdık. Sonra dediler ki efendim mazot bitti.
Evet.
Devletin mazotu bitmiş.
Devletin mazotu biter mi arkadaşlar?
Bitiyormuş.
Evet, yani işte gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, yani devletimiz mazot bitti.
Sonra dedik biz
Yani yetkililer söylemiş. Doğru mu efendim bunu?
evet evet.
Evet.
Sonra biz dedik ki bunu biz kendi şeyimizden karşılayalım.
İmkanlarımızda.
Evet, kendi imkanlarımızdan karşılayalım bunu. Artık sağdan soldan yani söz verenler oldu. Bir gün de gittim, hatta yol şube müdürüne de söyledim. Dedim müdürüm böyle böyle biz kendimiz imkanlarımızdan mazotu alacağız. Dozer kalsın.
Evet.
Tamam muhtarım dedi. Ve biz bir gün mazot aldık. İkincisi gün dediler ki tamam mazot geldi. Ve bitirdik yani şey olarak.
Yolumuz şu anda genişledi yani.
Araba gider. He, küçük küçük arabalar gider gelir hale geldi.
Gidip gel rahatlıkla gidip gelinebilir.
Birkaç tane virajımız var. Minibüs falan dönmüyor yani, şu küçük kamyonetler var ya.
Anladım efendim.
He. Onlar falan dönmeyen virajlarımız var. 4 tane. Bunları genişlettirelim diyoruz. Şu gün gelici, bugün gelici, gün sallamayla geçiyor.
Hizmeti yaptıramıyoruz.
Hala daha gelecek. Yani biz yani Kırıkhanlı olarak milletvekili de Kırıkhan'dan.
Evet.
Ama hizmet alamayan yer de Kırıkhan.
Maalesef yani bu Kırıkhan ilçemizin bundan dolayı bir türlü yüzü gülmedi.
Bugün evet.
Yani Kırıkhan ilçemizin yolları da berbat. Doğru mu efendim?
Evet evet, doğru doğru.
Yani hangi çukura düşmeyeceğimizi şaşırıyoruz.
Ha.
İlla bir çukura düşüyoruz. Yollar çok berbat.
Bütün imkanları Hassa'ya harcadılar.
Evet.
Ha. Burada yani bir köy, burada bir ilçe. Artı
Artı 79 bin nüfusu var buranın.
her dönemde biz birinci parti olarak çıkarıyoruz.
Evet.
Ha.
AK Parti burada birinci parti çıkıyor.
Evet.
Doğru mu efendim? Ama yine de hizmet alamıyor köyümüz.
Evet. Alamıyor yani.
Evet, yani burayı çantanda keklik görüyorlar.
Ha.
Hizmet yapmıyorlar. Evet sayın izleyiciler, buradan da sesleniyoruz AK Parti milletvekillerine. Bu köyümüz her seçimlerde AK Parti birinci parti yapmasına rağmen hizmetlerin bir türlü tamamlatamadığını muhtarımızın ağzından bizzat şu anda dinliyorsunuz. Yani onun için buradan AK Parti milletvekillerine sesleniyoruz. Oy almış olduğumuz yerlere sahip çıkalım.
O istemeye geliyoruz. Şu eksiğimiz var, bu eksiğimiz var. Not alıyorsunuz. Ondan sonra bir daha köyümüze uğramıyorsunuz. Doğru mu efendim?
Yok yok, doğru.
Evet. Onun için biz yani seçimlerde gelen siyasilerimizin köylümüze vermiş olduğu sözlerin arkasında durmasını istiyoruz.
Evet.
Gazetemizin birinci önceliği bu. Buradan sesinizi duyuracağız efendim.
Evet.
Evet muhtarım, daha sonra
Daha sonra işte bekliyoruz şimdi. Gelecek diyorlar. Artı topraklanacak yerlerimiz var yani harfiyat.
evet, harfiyat yapılması lazım olan yerler var.
Evet. Bu tarla yollarımız falan var.
Arazi yollarımız.
Evet. Gelecek deniliyor. Daha onlar da gelmedi. Ama sonuçta bir gün gelecek. Ama bizim ömrümüz bittikten sonra gelecek.
Biz de biz anladım efendim. Biz bunun gelmesini sağlayacağız inşallah. Allah'ın izniyle yani yazılarımızla
Su denir mi baba?
sözlü ve yazılı olarak sosyal medyada bu konuları paylaşarak bu hizmetlerin gelmesini inşallah sağlamaya çalışacağız.
İçme suyu denir mi?
Evet.
Efendim köyümüzün altyapısı kanalizasyonu yapıldı mı?
Köyümüzde altyapı kanalizasyona ihtiyaç yok ama bir suyumuz var.
Evet.
İçme suyumuz yani. Bu da köyün orta bir yerinden çıkıyor.
Köyün içinden çıkıyor yani.
Evet. Yok, derenin kenarından çıkıyor da yani şey içerisinde.
Köye yakın yani.
He. Şimdi yukarıdaki evlerden bu idrar sızıntısı var diye sağlık kurulu raporlarından
Evet. İşte evet efendim muhtarım biz de siz bu ihtiyaç yok dediniz ya.
böyle şey çıkmış. He. Biz de bunu değiştirelim dedik. Başka kaynak bulun, değiştirelim dediler.
Evet.
Başka kaynak da bulamadık. Şimdi oraya dediler şey yapalım. O evlere kanalizasyon yapalım.
Kanalizasyon. İşte ben oraya gelecektim ben efendim.
He.
Yani şimdi kanalizasyon siz gerek yok dediniz ama kanalizasyon artık modern çağımızın en birinci temel hizmeti.
He.
Onun için yani biz bu köyümüzde, köylerimiz 30 Mart'tan sonra mahalle oluyor. Alibeyçağılı Mahallesi Kırıkhan ilçemizin.
Evet.
Onun için kanalizasyonu öncelikle yapılmasını istiyoruz. Ben Gaziantep ilinin bütün ilçelerini ve köylerini gezdim. 2012 yılında kanalizasyonu yapılmayan bir köye 1 metrekare taşı, parke taşı verilmiyor efendim. Yani Yavuzeli'nin 39 köyü var, 35 tanesi bitmişti o zaman gittiğimde. Oğuzeli'nin 66 köyü var, 54 tanesi bitmişti efendim. Nizip'in 56 köyü var, hep böyle bitmiş. Yani şimdi neden bu Hatay'ımız da büyük şehir oldu, orası büyük şehir. Onun için bu hizmetler artık köyümüze yapılması lazım. Bu lüks değil yani efendim.
Evet.
Yani bu acil ihtiyaç. Bak gördünüz siz diyorsunuz, içme suyuna karışıyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Onun için içme suyuna karışmaması için bu kanalizasyon altyapının muhakkak yapılması lazım.
Evet muhtarım, köy konağımız, muhtarlık odamız var mı?
Yok.
Yok. Efendim, düğün salonumuz var mı?
Yok.
Çocuk parkımız?
Yok.
Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi röportajımızın başında da muhtarımızın belirttiği gibi bu köyümüz Kırıkhan ilçemizin hizmette unutulan bir köy. Muhtarımız bu hizmetleri yaptırmak için muhtar adayı olmuş ve seçilmiş ancak yetkililerden hiçbir hizmet alamamış.
Evet.
Çok az bir miktarda parke taşı almış. Eksik olan yeri çok yeri var. Onu da tamamlatmak için çaba sarf ediyor ancak bir türlü de alamıyor.
Evet.
Biz de buradan öncelikle 30 Mart'a kadar İl Özel İdaresi yetkililerine, ilçe kaymakamına ve Sayın Valimize buradan sesimizin duyurmasını istiyoruz. Bu köyümüzün eksik olan hizmetlerinin 30 Mart'a kadar yapılabilecek kadar yapılmasını, yapılmayanların da 30 Mart'tan sonra mahalleye dönüşen Alibeyçağılı köyünün hizmetlerinin sıraya konularak yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Köyümüzde hiçbir hizmet yok arkadaşlar. Onun için önceliğin bu hizmet alamayan köylere verilmesini istiyoruz.
Evet.
Evet muhtarım, bu köyün siz son köy muhtarısınız. Bir dönem muhtarsınız ama bu köyün de son köy muhtarısınız. Çünkü köyümüz mahalle oluyor. Bu şekilde de tarihe geçiyorsunuz.
Evet.
Bu köyün son köy muhtarı olarak bu köy halkına ve gençlerimize ne mesaj vermek istersiniz efendim?
Biz gençlerimizin önünü, ufkunu açmak için
Evet.
iş imkanı.
İstihdam sağlanmalı.
Evet, benim bazı şeylerim vardı. Ben kendim, evet, kendim inşaat formeniyim.
Projeleriniz. Evet.
Yani bir insanın kalkınma, köy kalkınması için imkanları elde ederim dedim. Yani muhtar olduğumda.
Evet.
O da senin muhtar olman, projen olması, şu bu olması önemli değil.
Evet.
Ha, siyasetçilerin arkasında devamlı böyle ayaklarına kapanacaksın bilmem ne. Ben de bu kabiliyeti taşımadığım için
Evet. Bir türlü hizmet alamadım.
bir türlü şey yapamadım.
Evet, evet sayın izleyiciler, muhtarımız gerçekten ileri görüşlü bir arkadaşımız.
Ha.
Köyümüzün gençlerine istihdam sahası açılmasını istiyor. Çünkü köylerimiz hep boşalıyor, büyük şehirlere gidiyorlar. Bu Hatay'ımız da büyük şehir oldu ama sadece İskenderun'da istihdam sahası alanı fazla. Diğer ilçelerde de fazla istihdam sahası yok. Payas'ta var, Dört Yol'da var. Kırıkhan ilçemizde pek istihdam sahası yok. Yani bu aday olan siyasetçilerimize de buradan sesleniyoruz. Önceliğin istihdama verilmesini istiyoruz. Yani Kırıkhan'ımızın gelişip güzelleşmesi için modern ve gençlerimizin daha bir refah seviyesini yükseltilmesi için iş imkanları sağlanmalı. Önceliğimiz buna verilmeli. Evet muhtarım, başka bir şey eklemek istiyor musunuz efendim?
Bir de burada çok müsait, gölette müsait olan bir yerimiz var.
Evet.
Yani köyümüzün de su sıkıntısı çok yaz günlerinde.
Evet. Evet.
Bahçe sularımız.
Bin köye bin gölet projesi kapsamına almasını istiyoruz efendim biz de.
Evet.
Bu yani müracaat ettik mi efendim bu göletle ilgili?
Yok, ben müracaat etmedim. Sadece görüştüm yetkililerle.
Evet, o zaman muhtarım bunu yazılı olarak
Dedi efendim burada işte çatlak çatlak çok oluşur falan dediler. Ben dedim ki çatlağın kolayı var. Çatlağa enjeksiyon yapılır.
evet.
Yani bu projesini de ben kendim de yaparım projesini, bütün şeylerini kendim. Ve 200 bin metreküp su alma kapasitesi var.
Çok büyük.
He.
Ben size öncelikle şunu söylüyorum muhtarım. Ben Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak Türkiye'nin bütün illerini ve ilçelerini geziyoruz. Çünkü artık bu zemin etütünde burası tutmaz cümlesini kaldırdık. Neden kaldırdık? Manisa'nın Kula ilçesinde membran kapladılar efendim. Göletin yerini. Membran kapladılar. Artık biz zemin etütü buranın gevşek cümlesi kaldırıldı. Onu da daha önce ben yayınladım. Buradan da buradaki devlet yetkililerine sesleniyorum. Bu köyümüzün de gölet yapılacak yerinin membran kaplanmasını istiyoruz.
Evet.
Fazla bir maliyeti yok. Getirisi fazla. Köy ekonomisinin yükselmesini sağlayacak.
Yok zaten bütün hesabını yapmışım.
Evet. Bütün şeyin.
Bütün hesabını yapmışım.
Evet.
2,5 yani eski paraya göre 2,5 trilyon bir para çıkıyor.
Evet.
Ama burada nereden baksan 1500, 2000 dönüm, 3000 dönüm arazi rahat rahat sulayacak şeye geçiyor yani.
Arazi sulu tarıma geçiyor. Evet, yani o köy halkının ekonomisi ve ülke ekonomisine katkı sağlayacak.
Evet, evet, tabii, evet.
Evet muhtarım, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için size teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim efendim.